Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine yapımı oldukça kolay olan çok güzel bir altıgen motif tarifi paylaşacağım. Altıgen hırka yapmak için altıgen motif arayışına girdiğimde genelde motifler birbirine benziyor. Böyle farklı bir şeyler çalışmak istedim bakın. Böyle tamamen kafamdan uydurduğum bir model oldu bu. Çok da içime sindi, çok da pratik bir yapımı var. Yani örgüye ilk kez başlayanlar da eminim ki çok rahatlıkla yapabilir. Hiçbir zorluğu yok. Sadece fıstık ve zincir trabzanlardan oluşan çok keyifli bir örnek. Bakın ben böyle 3 motifi kesişen noktasında baz alarak nasıl birleştiriyoruz? Hem motifi tarif edeceğim hem de motifleri nasıl bir bütün haline getiriyoruz. Bunu da sizlerle paylaşmış olacağım. Bu motifleri birçok yerde kullanabiliriz ama öncelikle şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok zarif, güzel bir motif oldu. Beyaz renge de çok yakıştı. Bu motifle giysi çalışmalarında birçok proje yapabilirsiniz. Etekler, bluzlar, yelekler, hırkalar çalışabilirsiniz. Battaniyeler hazırlayabilirsiniz. Kırlent yapabilirsiniz. Runner çalışmalarında kullanabilirsiniz. Aklımıza gelebilecek birçok yerde kullanabileceğimiz gerçekten kullanışı güzel bir motif oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bakın şöyle motifin arka kısmında göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Tarifimize geçelim. Motifimi örmek için içeriği koton bir iplik kullanacağım. Sizler dilediğiniz iplerle bu motif çalışmasını rahatlıkla yapabilirsiniz. Şöyle kullandığım ipin dokusunu, kalınlığını yakından göstermek istiyorum bakın sizlere. Burada kullanacağım tığ numaram da 3 milim olacak. Sizler kendi ipinize ve örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak sihirli halka ile başlangıç yapıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Şimdi sihirli halkayı oluştururken burada bir zincir çekiyoruz. Şimdi bu bir zinciri 2, 3'e tamamladık. Tığımızın başına doluyorum. Halka içerisine gelip buradan bir ilmek çıkartıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doluyoruz. İlk 2 ilmeği örüyoruz. Diğer ilmekleri bekletiyoruz. Tekrar doluyoruz. Halka içerisine batıp ilmek çıkarttık. Doluyorum. Yine ilk 2 ilmeği örüyorum. Diğer ilmeği bekletiyorum. Doladım. Bir kez daha batıyorum. İlmek çıkarttım. Doluyorum. Yine ilk 2 ilmeği örüyorum. Başlangıçta zincir olduğu için bakın 3 kere batış yaptım. Zincirle beraber 1, 2, 3, 4 tane noktam oldu. Şimdi bu 4 ilmeği doluyorum. Tek seferde topladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Halka içerisine gelip İlmek çıkarttım. Bakın yine 3 ilmek var, doluyorum. İlk ikisini alıyorum. Şimdi bu işlemi 4 kere tekrar edeceğim. Tığıma tekrar doladım. Halkamızın içerisine batıyoruz. İlmek çıkarttık. Yine ilk iki ilmeği örüyoruz dolayarak. Tekrar doladım. Halkaya batıp ilmek çıkarttım. Doluyorum. Yine ilk iki ilmeği ördüm. Bakın 3 tane oldu. Tekrar doluyorum. Dördüncü kez batarak ilmeğimi uzattım. Doladım. Yine ilk iki ilmeği ördüm. Şimdi başlangıçta 4 ilmek vardı. Bundan sonra 2, 4, 5 ilmek olacak. Doluyorum. Bakın 4 kez batış yapıyoruz. Her defasında 4 kez batış yapacağız. Bütün ilmekleri tek sefer topladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Bakın burada böyle fıstıklar yapacağız ve aralarda 5 zincir olacak. Doluyorum. Halkama gelerek tekrar ilk iki ilmekleri örerek batışlarımı yapıyorum ve bunu 4 kere tekrar ediyorum. 3 ve 4. Bakın. Şimdi hepsini tek seferde topladım. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu çalışmadan bakın 1, 2, 3 tane yaptık. Şimdi bunu bu şekilde 6'ya tamamlayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6.yı yaptık ve doluyorum. Bütün ilmekleri tek seferde topladım. Şimdi burada topladıktan sonra şu sihirli halkadan kısa kalan ipi çekebildiğim noktaya kadar çekerek bu orta kısmı tamamen kapatıyorum. Şimdi burada bitişi farklı yapacağız. Bitiş ve başlangıç hep aynı noktada kalacak. Yani şu fıstıkların olduğu noktada bitiş ve başlangıç olacak. Motife baktığınız zaman nereden başladık, nereden bitirdik neredeyse hiç anlaşılmıyor. Bakın bitiş ve başlangıcı bulmak oldukça zor, oldukça muntazam bir görüntü elde etmek için bu yöntemi kullanıyorum. Şimdi son fıstığı kapattıktan sonra sadece 2 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Ve ilk yaptığım fıstığın hemen şöyle bakın zincirle ilk zincirli nokta bakın şöyle tepesi değil. Hemen şöyle bütün ilmekleri topladım, zincirli noktaya batıyorum. Kısa ipi de gizleyerek örmek istediğim için tığımın üzerinde tutarak bu noktadan ilmek çıkarttım. 2 zincir çekmiştim. Bakın ilmeğimi çıkarttıktan sonra doluyorum. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek burada ikili trabzanla bir bitiş sağlayarak 5 zincirlik boşluğu elde etmiş oldum. Yani 5 zincirin tam orta noktasına gelmiş oldum bakın. Bu şekilde 6 tane dilimi oluşturmuş olduk. Şimdi bütün bitiş ve başlangıç hep bu yönde devam edecek. Kısa ipi de şimdi gizleyeceğiz. Şimdi yukarı çıkarken 1, 2, 3 zincir çekip tığıma doluyorum. Hemen buradaki 2 zincir ve ikili trabzanla oluşturduğum boşluktan başlıyorum. Tığıma doladım. Bakın zincirli noktayı da sayıyoruz. Hemen halkaya buradaki boşluğuma batıp ilmek çıkarttım. 3 ilmek var, doluyorum. Önce ilk iki ilmeği örüyorum. İlmeği bekletiyorum. Baştaki gibi doluyorum. Batışımı yaptım.
İlk iki ilmeği ördüm. Tekrar doladım. Batışımı yaptım. Yine ilk iki ilmeği ördüm. Başta zincirli nokta olduğu için 3 kez batış yaptım. Bakın normalde 4 taneden oluşuyor batışlarımız. Ama burada zincirle başladığımız için bu noktayı da 1 kabul ettiğimiz için 4 tane noktamız oluyor. Doluyorum. Hepsini tek seferde topladıktan sonra geçiş için 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Bir sonraki 5 zincirlik boşluğa çalışacağız. Kısa ipi de gizlemeye devam ediyorum. Sıradaki 5 zincirlik boşluğa geldim. İlmeğimi uzattım. İlk ikisini örüyorum. Doluyorum. Aynı boşluğa gelip yine ilk iki ilmekleri örerek burada hemen fıstığımı oluşturacağım. 4 kez batış yaparak fıstıklarımızı oluşturuyoruz demiştik bakın. Sadece başlangıçta 4 ilmek var. Diğerleri artık 5 ilmek olacak. 2, 4, 5. Doluyorum. 5 ilmeği tek seferde topladım. Şimdi burası artış, yani şu üst üste gelen fıstık noktası olduğu için hemen burada 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Doluyorum ve yine aynı boşluğa gelip bir fıstık daha yapıyorum. İlk iki ilmekleri örerek 4 kez batış yapıyorum. 3 ve 4. 5 ilmeği tek seferde topladım. Geçişte 1, 2, 3 zincir. Bakın burada başlarken modeli yarım başlıyoruz. Bitirirken diğer yarısını yaparak böyle ikili fıstık noktasını tamamlamış olacağız. Toplamda 6 köşemiz olacak. Motifimiz altıgen motif. Şimdi 3 zincirimizi çektikten sonra bir sonraki 5 zincirlik boşluğa gelerek hemen fıstığımı oluşturuyorum. 4 kez batış yaparak ilk iki ilmekleri alarak 5 ilmeği tek seferde topladım. Tekrar 5 zincir, 3, 4, 5 doluyorum. Aynı boşluğa gelip tekrar bir fıstık daha oluşturuyorum. Hepsini topladım. Geçişte 3 zincir. Şimdi bakın bu sırada 5 zincirlik boşlukların içerisinde 2 tane fıstık yapacağız. Arada 5 zincir olacak. Geçişlerde de 3 zincir kullanarak şimdi sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıramızın sonundayız. Bakın son 5 zincirlik boşluğa 2 tane fıstığı yaptık. Tam ortasında 5 zincir var. Şimdi geçiş için 3 zincirimizi çekiyoruz. Tığıma doladım. Bakın başladığımız 2 zincir ve tek ikili trabzan ördüğümüz boşluğumuz, buradaki son boşluğumuz. Başlarken bir tane fıstığı ördük. Şimdi bitirirken diğer fıstığı da örmüş olacağız. 3 zincirden sonra gelen, bakın ilk başladığım boşluğun içerisine batarak hemen buradaki fıstığımı tamamlıyorum. Buraya da yine 4 kez batarak ilk iki ilmekleri alıyorum. 5 ilmeği tek seferde topladım. Şimdi sıra sonum olduğu için bakın hep bu şekilde bitip ve başlayacak. Sıra sonu olduğu için ilmekleri topladıktan sonra 1-2 zincir yeterli. Tığıma doluyorum ve ilk başladığım fıstığın bakın hemen şöyle şu topladığım net görünüyordur. Tepesine batıyorum zincirli noktaya. Buradan ilmek çıkarttım.
İkisini birlikte, ikisini birlikte örerek ikili trabzanla bitişi sağlamış oluyorum. Bakın çok muntazam bir bitiş oluyor. Şimdi yine bu noktadan başlangıcımızı yapacağız ve hep böyle fıstıklar üst üste gelecek. 1, 2, 3 zincir tığıma doluyorum. Hemen bu boşluğa batarak başlangıçta zincir çektiğimiz için 3 kez batış yaparak ilk iki ilmekleri topluyoruz. Zincirle beraber 4 nokta oluyor. Doladım. Hepsini tek seferde topladım. Bakın şu ara 3 zincire çalışacağımız için geçişte yine 3 zincir. 1, 2, 3. Tığıma doluyorum. Şimdi şuradaki artık 3 zincirleri kullanacağız. Hemen gelen bakın iki fıstık arasında 3 zincirimiz var. 3 zincirin geniş boşluğuna batıp ilmek çıkarttım. İkisini birlikte, ikisini birlikte örerek ikili trabzan hazırladım. Tekrar geçişte 3 zincir. Bu aralar hep 3 zincir. Sadece fıstıkların arası 5 zincirden oluşuyor. 3 zincirden sonra tığıma doluyorum. Hemen bakın 5 zincirin içine ördüğüm 2 tane fıstık var ve tekrar beni 5 zincir karşılıyor. Şimdi bu 5 zincire tekrar 2 tane fıstık öreceğim. 3 zincirden sonra 5 zincire batıp hemen 4 kez batışımı yaparak ilk iki ilmekleri topluyorum ve birinci fıstığımı topladım. Hemen 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buralar artırma köşesi. Tığıma doladım. Aynı boşluğa geldim. 5 zincire ikinci fıstığımı örüyorum. Artık söylemeye gerek yok. Bakın buraları biliyoruz. Fıstığı topladıktan sonra geçiş için 1, 2, 3 zincir doluyorum. 3 zincirlik gelen boşluğa batıp bir tane ikili trabzan, tekrar 3 zincir doluyorum. 5 zincire geldiğimde buradaki yaptığım işlemin birebir aynısını tekrar etmiş oluyorum. Hemen iki tane fıstığımızı öreceğiz. Arada da 1, 2, 3, 4, 5 zincirimiz olacak. Hemen şöyle göstermiş olayım hızlı bir şekilde. 1, 2, 3, 4 kez batarak fıstığımı topluyorum. Geçişte tekrar 3 zincir olacak bakın. Şöyle göstereyim. Şimdi tarif etmiş olduğum gibi sıra sonuna kadar geliyoruz. Şimdi buradaki bakın trabzanımızı ördük 3 zincir. Artık ilk başladığımız boşluğa geldik. 3 zincirden sonra tığıma doluyorum ve ilk başladığım boşluğa burada yarım yapmıştık fıstığı. Diğer yarısını da yaparak tamamlamış oluyorum. Hemen boşluğuma batıp buradaki 5 zincire ikinci fıstığı ördükten sonra yine aynı işlem 2 zincir doluyorum. Hemen fıstığın tepesindeki boşluğa battım. İlmek çıkarıp ikili trabzan örüyorum ve bu şekilde 5 zincirlik boşluğu elde etmiş oluyorum. Bakın oldukça muntazam bir görüntü oluşuyor. Burada altıgen motifimizi istediğiniz sıra sayısında yapabilirsiniz. Ben burada bakın 1, 2, 3, 4, 5 sıra ördüm. 5 sıra benim için yeterli oldu. Modeli gösterdi böyle ama daha fazla da yapabilirsiniz. Motifi daha büyük de çalışabilirsiniz. Şimdi mantığı oldukça kolay. Hep bu fıstıklar üst üste gelecek. Bitiş ve başlangıç böyle. Şimdi 3 zincirle yine yukarı çıkıp Aynı boşluğa başlangıç olduğu için 3 kez batarak ilk iki ilmekleri topluyorum. 4 ilmeği topladıktan sonra 1, 2, 3 zincir. Hep bu aralar bu geçişler 3 zincir, sadece fıstıkların ortası 5 zincirden oluşuyor. Tığıma doluyorum. Sıradaki 3 zincire batarak bir tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar 3 zincir. Hep geçişlerde 3 zincir. Doluyorum. Bir sonraki 3 zincire batarak tekrar bir ikili trabzan. Bakın böyle kafesler oluşturuyoruz. Tekrar 3 zincir. Tığıma doluyorum. Şimdi 5 zincire geldim. 5 zincire geldiğimde hemen 2 tane fıstığımı oluşturacağım. Arada da yine 5 zincirim olmuş olacak. Bakın fıstığı kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir doluyorum. Aynı boşluğa ikinci fıstığımı örüyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi fıstıkları yapacağız ve geçişlerde hep 3 zincir kullanarak böyle kafesler oluşturmuş olacağız. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3 zincir doluyorum. 3 zincire gelerek hemen gelen bir tane ikili trabzan, 1, 2, 3 zincir doladım. Bir sonraki 3 zincire tekrar ikili trabzan, 1, 2, 3 zincir doluyorum. 5 zincire geldim. Hemen buraya fıstığımı çalışmış olacağım. Yani şuradaki uyguladığım işlemi uygulayarak sıramızı tamamlamış olacağız. Sıramızın sonuna geldik. Bakın kafesleri oluşturduk. Son 3 zinciri çektim, doluyorum ve ilk başladığım boşluğa geldim. Bakın fıstığın bir tanesi burada var. Şimdi ikincisini yaparak sırayı bitirmiş olacağız. Yine 4 kez batarak ilk iki ilmekleri topluyorum. Hepsini topladıktan sonra 1, 2 zincir tığıma doluyorum ve hemen yine fıstığın tepesine gelerek bir ikili trabzan örerek buradaki bitişi yapmış oluyorum. Şimdi motif bu şekilde büyüyecek. Bakın bundan sonra 5 zinciri gördüğümüzde hep ikili fıstık yapıp 3 zincirleri birer tane trabzan öreceğiz. Hep geçişlerde de 3 zincir çekeceğiz. 3 zincir size çok bol olursa 2 zincirle de geçiş yapabilirsiniz. 2 ya da 3 zincirle bu noktaları tamamlayabilirsiniz. Köşeler hep aynı. Eğer 5 zincir size çok bol gelirse burayı 4 de çekebilirsiniz. Yani burayı 2'ye düşürüp burayı 4 de yapabilirsiniz. Bu şekilde sayılarla oynayabilirsiniz. Şimdi modelimiz bakın böyle büyüyecek. Şu an 4. sıradayız ve 5. sıraya geçiş yapacağız. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Şu an 4. sıradayız. Ben 5 sıradan oluşturdum motifimi. Bakın 5. sırada birebir 4. sıranın tamamen aynısı. Hep böyle 3 zincir, 3 zincire trabzan, 3 zincir, 3 zincire trabzan şeklinde devam ediyoruz. Ve ilk motifi bitiriyoruz. Burada bitişi yaparken de 5 zincir çekip kaydırma yapıp ipi bağlıyorum. Burada birinci motifte ipi koparttım. Şimdi ikinci motifi örerken son sıranın sadece bir kenarını örüp diğer motife birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi burada isterseniz bütün motifleri tek tek bitirip etamin iğnesiyle dikiş yapabilirsiniz. Birçok farklı birleştirme yöntemleri var. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu yapabilirsiniz. Şimdi yine 3 zincirle yukarı çıkıyorum ve motifimin 5. sırasına başlıyorum. 5. sıraya başladığımda tamamını örmeyeceğim. Burada sadece bir kenarını örüyorum bakın.
Tarif etmiş olduğum gibi 3 zincir, 3 zincire trabzan, 3 zincir, geniş 3 zincirlik boşluğa trabzan örüyorum. Tekrar 3 zincir ve 5 zincire geldim. Şimdi burada bakın modelim yarım başladı. Şu kenarda artık birleştirmeye başlayacağım. Şu sivri altıgen kenarda 5. zincire geliyorum ve bir tane fıstığımı örüyorum. 3, 4 kez battım. Bütün ilmekleri topladıktan sonra bu aşamada şöyle 1, 2, 3 zincir çekip bırakıyorum ve ilmeği esnetiyorum. Şimdi istediğiniz bir köşeden başlayabilirsiniz. Burada motifi diğer motife dahil etmiş olacağım. Hemen şuradaki köşeden 5 zincirlik köşeden batıyorum. 3 zincir çekip bıraktığım ilmeği tığıma alıp buradan geçiriyorum ve kalan 2 zinciri çekiyorum. Tığıma doluyorum ve tekrar yarım olan motifime dönerek 5 zincirlik boşluğa gelip kalan diğer fıstığı tamamlıyorum. 5 ilmeği tek seferde topladım. Ve şimdi şu aralarda 3 zincir çekiyorduk. Şimdi bağlantı kuracağımız için 2 zincir çekiyorum. Fıstığı kapattıktan sonra 2 zincir ilmeği esnettim. Şimdi bakın bu fıstıklar karşılıklı bakıyor. Şimdi bir sonraki öreceğimiz nokta neresi? 3 zincirlik boşluk. Şimdi tamamladığımız motifin 3 zincirlik sıradaki boşluğuna batıyorum. Bıraktığım ilmeği buradan geçirerek tekrar bir 2 zincir çekiyorum. Kasma yapmasın diye 2 2 çektim ben. Tığıma doluyorum ve tekrar motifime dönerek bakın 2 fıstığı tamamladık. 3 zincire gelip bir tane ikili trabzan örüyorum. Sonra tekrar 2 zincir çekiyorum. İlmeği esnetiyorum. Hemen karşılığında gelen bakın burayı ördük. Bir sonraki 3 zincire batıyorum. İlmeği de tığımın ucuna alıp buradan geçiriyorum. Kalan 2 zinciri çekiyorum. 2 2 çektim ben dediğim gibi. Tığıma doluyorum. Bir sonraki 3 zincire batıp ikili trabzan. Sonra tekrar 2 zincir ilmeği esnettim. Karşı motifteki bir sonraki 3 zincire batıp ilmeği tekrar buradan alıyorum. 1 2 zincir çekip tığıma doluyorum. Bir sonraki 3 zincire batıp ikili trabzan. Tekrar 2 zincir. Bakın buradaki son 3 zincir. Bu aradaki boşluğa da batıyorum. 3 zincire batıp ilmeği geçirdim. Tekrar 2 zincirimi çekip tığıma doluyorum. Bakın burada artık ne geliyor? 5 zincirlik boşluk geliyor. 2 zincirden sonra üçlü noktalar bitti. Hemen fıstığımı öreceğim. Fakat fıstıklar karşılıklı birleşeceği için 5 zincire gelip önce bir fıstığımı tamamlıyorum. 4 kez batarak fıstığımı oluşturdum. Bütün ilmekleri tek sefer topladıktan sonra hemen burada 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Karşılığındaki 5 zincirlik boşluğa batıp ilmeğimi buradan geçirdim. Kalan 2 zincirimi çekip bakın tekrar motife dönüyorum. 5. zincire tekrar ikinci fıstığımı oluşturuyorum.
Ve köşeyi tamamlamış olduk. Bundan sonra birleştireceğimiz nokta yok bakın. Birleştireceğimiz kısmı bu şekilde birleştirdik. Şimdi diğer kenarları örerek sıra sonuna kadar gelip motifi, ikinci motifi de bu şekilde bitirmiş oluyorum. Ne yapıyorum? Fıstığı ördükten sonra 1, 2, 3 zincir doluyorum. 3 zincire bir tane ikili trabzan. 3 zincir, 3 zincire trabzan. 1, 2, 3 zincir, 3 zincire trabzan şeklinde devam ediyorum. Sonra fıstıklı nokta geliyor. Bakın. Şimdi ikinci motifin 5. sırasının bir kenarını birleştirdik. Diğer kenarlarını da tamamlayıp burada ipimizi kopararak motifimizi tamamlayacağız. Sonrasında ben istiyorum ki şuradaki üçüncü motifi de nasıl dahil ediyorum? Çünkü bunu bu şekilde uzun uzun tamamlarsınız motiflerinizi. Ama şuradaki kısımda nasıl yerleştireceğiz? Buradaki noktayı da hemen sizlere göstermek istiyorum. Buradaki bakın üçüncü motifimi de tamamladım. Üçüncü motifimin 5. sırasına başladım. Başlangıç yerim burası bakın. Diğer ikinci köşe fıstık yerine kadar geldim. Fıstığı oluşturdum. Bütün ilmekleri tek seferde topladım ve iki zincir çekiyorum. Şimdi buradaki motifi bakın sizler örneğin uzun bir parça yapıyorsunuz. Birinci sırada bütün motifleri önce uzun uzun yerleştirirsiniz böyle uzunlamasına. İkinci sırada bakın buradan başlayacağız. İkinci sırada da birebir aynı mantıkla yerleştirmeye devam edeceğiz. Şuradaki kesişen nokta önemli olduğu için bunu göstermek istedim. Şimdi fıstığı ördükten sonra iki zincir ilmeği esnetiyorum. İlk motifte olduğu gibi bakın şöyle koyduğum zaman bu köşe ortaya, buradaki köşe buraya, buradaki diğer köşede bu uca gelecek şekilde yerleştirmiş olacağız. Şimdi buradaki fıstığı yaptıktan sonra buradaki 5 zincirlik boşluğuma batıyorum. İlmeği geçirdim. Burada 3 zincir çekecektim. 2 zincir çektim galiba. 3 zincir çekip ilmeği esnetiyorum. Hemen buradaki 5 zincirden batıp ilmeğimi geçirdim. Kalan 2 zinciri çekip motifime dönerek 5. sıramı örüyorum. Hem de birleştiriyorum bakın. İkinci fıstığımı tamamlıyorum. Sonra 2 zincir çekip şimdi bu kenarı birleştiriyorum bakın. Şu kenarı hem öreceğim hem de buraya birleştireceğim. Şimdi sıradaki 3 zincirlik boşluğa batıp ilk motifte yaptığım işlemin birebir aynısı. Yine motifime dönüp 3 zincire bir tane trabzan örüyorum. 2 zincirlerle geçiş yapıyorum. Hep 2 zincir bakın ilmeği geçiriyorum. 2 zincir sıradaki boşluğumu örüyorum. 2 zincir, 3 zincire batıp ilmeği geçirdim. Diğer 2 zinciri çekip sıradaki 3 zincire trabzanımı örüyorum. 2 zincir, buradaki son 3 zincire batıp ilmeği geçirdim. 2 zincirimi çektim. Şimdi fıstık nokta geldi. Şimdi bakın tam orta kısımdayız. Kesişen noktadayız. 5. zincire önce bir tane fıstığımı örüyorum.
5 zincirlik boşluğa fıstığı ördükten sonra tek seferde topluyorum. Bu aşamada şöyle 2 zincir çekeceğim. Eğer kasma yaparsa bakın zincir sayınızla oynayabilirsiniz. Şimdi burada tam orta kısmı bulacağım için bakın şöyle göstermek istiyorum. Bir şu bakın bu boşluklar var iki tane. Bunlardan birine batabilirsiniz ya da benim gibi şöyle ara boşluk var bakın. Hemen şöyle ortada bir boşluk var. Şu iki 5 zincirin kesiştiği bir nokta var. Bu kısma şöyle tığımla batıyorum. 2 zinciri buradan geçiriyorum. Kasma yapmasını şimdi 3 zinciri bu noktada çekiyorum. Ve tekrar motifime dönüp buradaki kalan diğer fıstığı örüyorum. Ve bütün ilmekleri topladım. 2 zincir çekip şimdi bakın şu tam orta kısmı birleştirdik. Şimdi artık şu kenardayım. Fıstıklarla işim bitti. Hemen buradaki fıstıktan sonra gelen 3 zincire batıp buradan ilmeği geçiriyorum. Kalan 2 zincirimi çekip tekrar bakın 3 zincire gelip trabzanımı örüyorum. 2 zincir kenara geldik. Burada aynı işlemi tekrar ediyorum. 2 zincir bağlantı yapıp 3 zincire trabzanımı örüyorum. 2 zincir bağlantımı yapıp tekrar 2 zincir, 3 zincirlik boşluğa trabzanımı örüyorum. 2 zincir, tekrar bakın fıstığımı yapıyorum. Uç kısımda ne yapıyorduk? Fıstığın bir tanesini yapıyorum. Kapattıktan sonra 1, 2, 3 zincir, hemen 5 zincirden ilmeği geçirip bağlantımı yapıp kalan 2 zinciri çekip motife dönerek tekrar 5 zincire ikinci fıstığı örüyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir. Motif aynen devam ediyor bakın. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3 zincir, trabzan. 3 zincire. Şimdi şu kısmı bakın göstermek istiyorum. Oldukça muntazam bir birleştirme oluyor. Şu orta kısım önemliydi. Diğer kenarlar tamamen aynı bakın. Hep aynı şekilde birleşmiş olacak. Şimdi bu kısımda sırayı tamamlayacağız. Ta ki ilk başladığım noktaya kadar. Hemen şu kısımda da bitişi göstermek istiyorum size. Hemen bitiş kısmında burada göstermek istiyorum. Bakın başladığımız noktaya diğer ikinci fıstığı ördük. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Ve burada ipimi şöyle yeteri kadar kesiyorum. Direkt zincirimden çıkartıyorum. Çok sıkmıyorum bakın. Hemen ilk fıstığın şöyle yine bağlantı yaptığımız tepe boşluğuna batıp bu ipi böyle önden arkaya doğru geçiriyorum. Sonra zincirin içinden bakın 5. zincirin içinden ipin geldiği noktadan da tekrar ipi buradan alıyorum. Bu şekilde hemen arka tarafa geçip arkada şöyle bir zincirle kilit yapıyorum.
Kilit yaptıktan sonra güzelce sıkıca bakın böyle bitiş yapıyorum. Sonra kısa ipi de mutlaka güzelce gizleyelim. Çünkü örgümüzü makineye atıp yıkadığımız zaman iplerin açılmasını, örgümüzün sökülmesini istemeyiz. O yüzden mutlaka ipi güzelce sağlam bir şekilde düğüm atarak arka taraftan gizlemekte fayda var. Tertemiz de bir çalışma oluyor. Her motifi bitirirken ipinizi temizlerseniz sonradan ipleri gizlemek zor olmaz. Şimdi bakın motiflerimizi birleştirme mantığı bu şekilde. Bundan sonra zaten uzun olan motifi yine aynı mantıkla bakın. Şurada kesişen noktaya ara kısma batarak motiflerimizi birleştirmiş olacağız. Orta kısımda da göbekte de bu işlemi yapmış oluyorum. Şimdi güzel bir buharlı ütüyle artık örgümüzü bitireceğiz. Buharlı ütüden sonra da hemen ölçüsünde motifimizin sizlere vermiş olacağım. Tersten hafif bir buharlı ütüyle de örgümüzü ütüledim. Hemen şöyle santim olarak ölçü vereceğim sizlere. Bakın köşeden köşeye ölçtüğüm zaman motifimizin ölçüsü 15 santim. Dediğim gibi sıra sayısını daha az daha fazla da yapabilirsiniz. Çok güzel bir bakın görüntü çıkıyor ortaya. Ortada da bakın bu 3 motif birleştiği zaman şu kısımda da yine güzel bir simetri oluşuyor. Gerçekten içimizden güzel bir proje oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.